Bu tarafa gelir mi? Bekleyin burada. Yusuf abi burada bekliyorum.
Mustafa geleceksin. Gel abisi böyle gel. Gel çıkabilir.
Nasıl geleyim?
Mustafa.
Ha.
Vallahi abim öyle durum ki şimdi.
Bu aşağıya çıkacak abi. Ben aşağıda bekleyeyim.
Ama arka tarafta. Hani, hani abim arka tarafa da çıkabilir. Köpek öbür tarafa bakıyor.
Orayı sen alırsın çünkü.
Şansımıza diyeceğiz.
Aynen.
Alo. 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 Mustafa geldi Mustafa. Yakaladı mı? Geldi lan.
Hani? Ya içeride kıpırdarken gördüm. Havaya havalanırken falan ama dışarı çıkacak sandım, çıkmadı. Arkadaşlar kuşu görüyorsunuz, dışarı çıkmak istemiyor. Beni de fark etti dışarıda. Çok güzel bir kaçış noktasından kaçtı. Son anda biraz görebildim, attım ama düşmemiş sanırım. Leo koku almadı çünkü oralarda. Dönüşte bakacağız. O tarafa tekrar oradan geçeceğiz. Orada bir yere konmuş olabilir. Evet, doğada olan tüm dostlara rast gelsin diyorum buradan tekrardan. Rozi Ferma'da arkadaşlar.
Aferin, bekle, bekle. Mustafa.
Efendim abi.
Güzel abi, ben ineyim buraya.
Tamam, ben bekliyorum burada.
Mustafa döndü abi. Mustafa.
Heh.
Çok bok yere attım ona Mustafa be.
Acayip attın abi.
Ama atma sebebim neydi biliyor musun? Çok iyi de göremedim.
Belki saçma.
Patlattım. Dedim atayım amına koyayım, üç tanesini bakayım nasıl patlıyor.
<laughs> Kanat sesi de güzel geldi.
Harbiden iyi patladı ama. Ha orada görebildin mi sen? Yok. Çok şey gitti abim aşağı.
Ne? Aşağı mı indi?
Yani bir atılacak gibi de değil de. Şöyle döndü Mustafa.
He, bu tarafa.
Bize de süper bir ferma vermişti ona abim be. Göz neydi şey geldi lo, lo. Bir patronaya kaldı. Hemen kaldıkları yerin arka tarafından kaldı.
<laughs> Hop yavaş.
Yani
Namluya kar girmesin.
yani
Bekledim ama dedim buradan mı çıkacak? Buradan çıkacak gibi geldi bana kanat sesini duyunca.
ters gitti abisi, bir de görülmedi. Yani öyle ilk pozisyonda bir fırıltısını attım. Gerisinde döşendim.
Şeydeki gibi işte, aynı ilk, ilk kalkan kuş gibi.
İyiydi be.
Evet. Bir tane önümüzden kalktı arkadaşlar kamera kapalıyken.
Bravo ya.
Yusuf abim attı. Düşürdü. Tek atış.
Bravo.
Deminki yerin az ötesi buradan kalktı arkadaşlar çulluk. Ama ferma verdirtmedi değil mi? Ferma.
Aferin kızıma. Hani girmeye çalıştı bir yere.
Leo gel.
Aferin kızıma. Hop, hani hani kızım. Aferin. Al kızım. Al kızım onu.
Buldu mu?
Aha, aha. Bravo benim bebeğime. Mustafa koy.
Buldu mu?
Girmiş tavuk tikenin içine. Gel benim kızıma gel.
Ha, aferin.
Oh.
Aferin. Aferin Rozi'ye.
Bravo benim kızıma. Aferin bebeğime benim.
Aferin Rozi'ye.
Bravo bebeğim benim. Benim kızım aferin.
Aferin Rozi'ye. Aferin.
Evet.
Bizim hayduta da bir göstersen abi, değ- değdirtmeden şöyle.
Bu.
Gördü onu da.
Aha, aha Leo. Bu ne oğlum bu?
Leo bak.
Bu ne bu?
Ha, hayır.
Oh. Elimi ısırma avradını.
Ha, tamam tamam.
Tamam tamam. Yenmez oğlum. Ayıp ayıp.
<laughs>
Pezevenk. Evet.
Evet arkadaşlar. Abi bir anlat, kamera kapalıydı. Nasıl? Ee, kapalıydı kamera.
Kapalı mıydı kamera? Hı. Ya Rozi oradan ormana girdiği gibi döndü. Dedim ya sana ki dikkat et dediğim gibi fırladı.
Döndü. Dedin, dikkat dedi Mustafa. Fırladı değil mi? Daha kamerayı açamadık arkadaşlar o yüzden.
He. Evet. Hemen dönüşte bir atışta.
Ee, hemen fırladı zaten ve ben de çok göremedim. Hemen Yusuf abim çalıların içine ateş etti.
Evet.
O gördü maşallah. Aldı kuş. Evet. İlk kuşumuzu aldık bugün. Doğada olan tüm dostlara rast gelsin diyoruz buradan arkadaşlar.
Rastgele.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine avdayız. Sabah bir Yusuf abimle kısa koşu yaptık.
Ondan sonra tekrar dünkü ekip arkadaşlarımızla, Abdülkadir'le ve İrfan abimizle buluştuk. Tekrar aynı bölgeleri arayacağız. Ee, sabah pek bir şey göremedik. Zaten kamerada da belli. Şeyde var mıydı dün gittiğimiz yerde?
Yukarılarda atan vardı ama tek başına olunca sıkıştıramıyorsun.
Evet.
Dört tane kaldırdık.
Kalabalık var mı sahil bölgesi?
Çok iyi hesabı. Fazla da değil. Sahilde yok.
Dünkü gibi değil yani.
Yok.
Evet.
Ama sahilde bir şey yok. Öbür tarafta var. Ee, seyrek olan e, çınarlıklarda da var diyelim. Şey, pardon, meşelikte var.
Aşağılıkta var ama tat vermedi herhalde, değil mi?
Ama dört tane kaldırdık. Sıkıştıramıyorsun hayvanı.
Evet. Öğlen oldu.
Kalabalık olmak gerekiyor.
Öğlen oldu. Bugün e, tekrar kendi muhitimize geldik. Burada avlanacağız. Doğada olan tüm dostlara ve bize rast gelsin arkadaşlar.
Rastgele.
Bak Leo da alta baktı.
Anne o.
Aşağıdan çıktılar.
Aha aha. Geldi Mustafa, koş koş koş.
Oh oh oh.
Ha bu da, ha bu da, bu da, bu da, bu da.
Niye çalmıyor şeyi? Leo Ferma'da arkadaşlar. Buradan vurulur kuş ya. Ağacın üstünden bile geçse vurulur. Kuş geçsin yeter ki.
Ya ne savaş çıktı. <laughs> Ya ne var?
Bekleyelim.
Ters tarafa gitti ya da vurdular.
Al, kuşu aldınız mı kuşu?
Bak. Bak. Bak gördün mü? Aha bir tane daha lan, bir tane daha geliyor Abdülkadir.
Geliyor.
<laughs> Ulan tüfeği at.
Te.
Ya demin acaba patlıyor o muydu ya? Bir patradı abi ya. Hey. Yok abi aha.
Aha getirdi, benimki getirdi.
Geldi havaya.
Getir oğlum, aferin Leo'ma. Getir.
Nerede havudan mı giden yanına getirecek mi? Bak.
Getir babam, aferin.
Leo!
Tamam, köpek aldı geldi hadi.
Gel, getir. Leo! Al, al. Getir. Aferin oğluma benim. Aferin benim oğluma.
Hadi al da gel oğlum benim.
Getir. Getir. Aferin. O.
Yok, gitti gitti, ileri gitti.
Nasıl alamadık onu ya?
Öyle gözü nasıl köpek gibi bu.
Önüne atacağız biraz demek ki. Ha? Önleme yapacağız.
Ya
Arkada. Ha, kanat çırpıyor. Al da getir. Bir tane daha mı gitti? Aslında daha da vardır bunun içinde kuş da. Çok sık. Kuşları güzel kaldırdılar ama.
Buradan güzel güzel burada. Buranın avı hiçbir yerde bu tadı alamazsın.
Ha.
Çürük bir şey hala. O.
Ne o? Tavşan mı?
Bilmem bir şey kalktı diyor o sefer.
Al gel diyor. Vurdu.
Ne biçim patladı fişek görüyor musun?
He.
Ha, aferin diyor bak aldın ya işte.
İyi, dünkü kadar av yaptık gene bugün. <laughs>
Bir şey vurdu.
Evet arkadaşlar, bugünkü av gününün de sonuna geldik. Dünkü ekibimiz dün yedi tane avlamıştık. Bugün de altı tane nasipte varmış. Çok şükür. Şimdi biraz sonra gideceğiz. Kuşlarımızı arkadaşlar hep birlikte yapacağız. Oturacağız.
Ve yiyeceğiz.
Güzel sohbet eşliğinde yiyeceğiz. <laughs> Günün en keyifli anı.
Şeyimiz, e, aşçımız Abdülkadir.
<laughs> Bilmiyorum artık bakalım.
E, eli lezzetlidir.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Evet, biz de aşağıdan İrfan abiyle yürüdük. Yukarıdan Abdülkadir'le Yusuf abimin kaldırdığı kuşlardan
Zor işi bize bıraktılar ya.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> atabildiklerimizi attık. Güzel, keyifli bir av oldu. Evet, doğada olan tüm dostlara
Evet.
Evet, ger-
Rastgele.
rast gelsin arkadaşlar.
gerçekten keyifliydi yani.
Abisi.
Ulan neydi be?
İyiydi ama güzeldi be.
O tepe çalılıktan iki tane kalktı be.
Biz yukarıda bizden çok attık. O çaldan işte hani dün kaldırdık ya iki tane üç atam attık.
Evet arkadaşlar, av bitti. Abdülkadir arkadaşımızın iş yerine geldik. Dün bugün avlamış olduğumuz çullukları oturup güzel bir şekilde sohbet eşliğinde inşallah yiyeceğiz. Fakat ben size burada orijinal bir şey göstermek istiyorum. Bakın, e, romorkun üzerinde değişik bir yaklaşık üç buçuk metre boyunda saz teknesi var arkadaşlar. Ördek saz için. Şu arkada görmüş olduğunuz motor ilgimi çekti.
Çekebiliriz onu.
Bakın, değişik bir kolu var. Kendisi yapmış bu motoru. Şöyle size göstermek istiyorum.
Şeyi de çıkarabiliriz onu. Mustafa. Çıkaralım abi şunu. Ha. Şöyle de dönebilir yani.
Evet.
Evet.
Çamur motoru diyorlar arkadaşlar bunlara. Bilen arkadaşlar vardır mutlaka. Bakın. Arka pervanenin olduğu kuyruğa. Evet, kuyruk bu şekilde.
Ne haber abi? İyi sen ne haber?
Hoş geldin.
Şu şekilde pervanesi. Oo, pervane de bayağı keskin. Pervane tahminime göre saz, saz dolanmasın diye kessin diye değil mi?
Kesin.
Yedi sazla.
Evet. Pervaneyi de sen mi yaptın yoksa?
Oğlum saç saç.
Ya saç değil mi o?
Aha.
Evet.
Orada balans olayı falan yok.
Aldım.
Balansı aldık.
Şimdi Abdülkadir ne yapacağız? Çullukları nasıl yapıyoruz?
Güveç tarzı yapacağız yani, sulu.
Kaça bölüyorsun çullukları keserken?
Kemiğinden ayırdıktan sonra kuşbaşı yapıyoruz. Sadece kemik olarak ayak kısımları kalıyor.
Ayak kısımları.
Evet.
Göğüslerini alıp içine. Evet. Bir de böyle deneyelim bakalım.
Bu çok güzel oluyor. Vallahi geçen bir güvercinleri, alakanatlar, şeyi, tahtaları yedik. Abisi bunların hepsini soyuyor.
Bu av kuşları mesela ördeği de bu şekilde yapabilir miyiz?
Tabii.
Onun pişme süresi biraz daha farklıdır herhalde ördeğe.
Bir buçuk saati geçer.
Geçe bu ne kadar zamanda pişiyor?
Bu da az ya, bu da.
Bir saat, bir buçuk saat gibi.
Bu da yaklaşık. Evet. Evet, İrfan abimiz de burada işe koyulmuş.
Tamam. Tamam.
İşime geldi. O biraz mesela elinden geniş.
İrfan abi tüyleri ne, ne ara ayıkladınız onların?
Biz bunları gelir gelmez yolduk hemen. Zovayı yaktık, ısınana kadar gittik yolduk Abdülkadirler.
Tütsülediniz mi?
Ütüledik abi, Ayvaz'da ütüledik bunları.
Oo maşallah.
Elmanın büyüğü bu.
Önceden hayvanları böyle yarıyorduk.
Evet.
Bu şekil. Şimdi sistem değişik abi. Şimdi hemen böyle buradan buyurun.
Tamam, ben de öyle yapıyorum.
Evet.
Arkayı kesip atıyorsun.
Evet, hemen yandan açıyoruz bak.
Popoyu.
Yan.
Yandan tamam kesiyorsun.
Böyle hemen açıyorsun.
Tamam, ben de öyle yapıyorum.
Evet, biz önceden
Şuradan bir de şuradan yarıyorum ben. Şöyle açıp yani tek parça pişireceksem evet.
ha biz onu yarmıyoruz abi. Ta. Bak böyle gene bu sade et. İçi temiz kaldı. Böyle istediğin gibi parçalasın.
Evet. Onu zaten Abdülkadir hallediyor orada.
He, sorun o.
Anladım. Evet arkadaşlar, gerçekten avcılık böyle bir şey. Avcılık yapıyorsanız bu işleri de mecburiyetten öğreniyorsunuz zaten.
Kesip yapıyoruz. Dörde veya böleriz.
Sadece kuşları vurmakla olmuyor bu işler.
Ondan sonra kalanını ondan domatesler yapalım, tamam mı?
Aynı zamanda vurduğunuz kuşları da nasıl yapacağınızı bilmeniz gerekiyor. Normal et gibi yapılmıyor.
Tamam, bir kere fazla. Masaya şuraya koyalım ya.
Evet arkadaşlar. Kaç çulluk var bunun içinde şu anda?
on üç.
on üç. Evet. on üç çulluktan yapıyoruz. Tavanın ne kadar büyük olduğunu görüyorsunuz yani ona göre.
Yani o on ikiden olmaz. Ya tek olacak, ya bir olacak, ya üç, ya beş, ya yedi.
Tek tek.
Ama mümkün değil. Abisi on ikiden olmaz.
Evet Yusuf abi şöyle bir kaldırıversen onu. Ocağı da bir göstereyim.
Ocağı da göster.
Ocak da çok enteresan gerçekten.
Bu hep Abdülkadir'in icatları bunlar.
Evet arkadaşlar, sanayi tipi her şey.
Değil ya, ne icadı ya? Her yerde var o.
Her şey sanayi tipi. Şey, su mu koyduk içine biraz?
Az su ve yağ.
Evet. Evet, hemen kaynamaya başladı bakın arkadaşlar. Ocağın kuvvetini görüyorsunuz.
Arkadaşlar mis gibi koktu gerçekten.
Yok aslında kaçmaz da.
Soğan da yakışıyor bu tarzda yemeklerine. Harika. Evet arkadaşlar, bizlere afiyet olsun. Sizlere de iyi seyirler diliyoruz. Abdülkadir arkadaşımızın eline sağlık.
İyi seyirler ha.
Çok güzel yaptı. Gerçekten harika, nefis kokuyor. Eminim tadı da daha güzel olmuştur.